Merhabalar. Şimdi bir önceki videoda ele aldığımız Level bir harita e, verisi üzerinden e, devam edelim. Hatırlayacağınız gibi böyle bir veri setimiz vardı. X boylam, Y enlem değerlerini içeriyordu. L üç ise alfabetik olarak illere atanmış bir e, numaraydı. Bu yani plaka numaralarına benziyor ama tabii birebir aynı e, değil. Şimdi e, burada farklı bir işlem yapalım. Bir öncekinden farklı olarak L üç değişkene göre bir de renklendirme işlemini gerçekleştirelim. L üç burada dediğim gibi sırayla atanmış alfabetik olarak numaralar. Başka bir değişken eklediğimiz zaman ileride o değişkene göre renklendirme yapacağız ama sadece örneklendirme adına. Şimdi sonucuna bir bakalım. Sonuçta gördüğünüz gibi haritamızı e, plaka numarası yani e, I D numarasına göre, illerin numarasına göre renklendirmiş. Renk numara büyüyünce renk açılıyor. Şimdi yine aynı işlemi yapalım. Sadece bir e, farklı bir palet ekleyelim ve e, etiket ismi TEOG başarı olarak değiştirelim. Lejant'ın e, tabii ki bu TEOG başarı değil ama sadece örneklendirmek için yapıyorum ve etiketinin konumunu da aşağıya alalım. Şimdi sonuca bakalım. Sonuçta gördüğünüz gibi lejant yani etiket aşağı alınmış ve farklı bir temaya göre renklendirme işlemini gerçekleştirmiş. Şimdi bir işlem daha yapalım. Bakın bu bizim mevcut veri setimizde, ancak bu veri setimizde gördüğünüz gibi illerin isimleri yok. Yani Adana, Ankara gibi. Bu da bizim ilk veri setimizdi. Bu ilk veri setimizde illerin isimleri var. Ancak buradaki L üç gibi yani eşleştirebileceğimiz ortak bir değişken yok. O zaman ben buna ortak bir değişken ekleyeyim. Yani buradaki gibi il kodlarını içeren. Daha sonra bu iki veri setini birleştirdiğimde buraya da kolaylıkla il isimlerini aktarabileceğim. Bunun için T R bir veri seti içerisine L üç isimli ve birden seksen bire kadar seksen bir tane ismi olduğu için yeni bir değişken ekleyeyim. Ve yani daha rahat takip edebilmemiz için sadece name bir illerin ismi e, bulunduğu değişken ve yeni oluşturduğum L üç değişkenini içeren yeni bir veri seti oluşturayım. Şimdi bunun sonucuna bakalım. Sonucu gördüğünüzde artık T R bir X isimli veri setimizde iller ve L üç değişkeni var. Şimdi T R bir Y veri setimizde de L üç değişkeni var. Şimdi oluşturduğumuz veri setinde L üç değişkeni var. O zaman ben bu L üç değişkenini dikkate alarak her iki veri setini birleştirip e, il isimlerini bu yeni veri setin, bu veri setin yanına ekleyebilirim.
Yeni veri setine e, T R'ye, T R bir Y iki ismi verdim. Inner join fonksiyonuyla T R bir Y ve T R bir X değişkenini, veri setlerini pardon L üç değişkeni dikkat alarak şimdi birleştireceğim. Sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi L üç değişkeni dikkat alarak birleştirdiğim için artık bu veri setime enlem ve boylam değerlerinin yanına il isimleri de eklenmiş oldu. Buradaki geometri kısmını da ekledi ancak onu biz kullanmayacağız. Çünkü buradaki enlem ve boylam değerleri e, ayrıştırılmış durumda. Şimdi şunu yapmaya çalışalım. Harita üzerine illerin isimlerini eklemeye çalışalım. Ancak bu veri seti üzerinden bu işlemi yapamayacağız önceki videolardan da hatırlayacağınız gibi. Çünkü burada yaklaşık iki yüz altmış bir bin satır var. Bu veri setini kullanarak ben e, bu enlem boylam değerlerini kullanarak e, etiketleri, yani il isimlerini harita üzerine eklemek istersem çok büyük bir karmaşa olur. Çünkü iki yüz altmış bin tane, yani kaç bin tane Adana varsa onun hepsini oraya eklemeye çalışır. Benim ihtiyacım olan şey Adana için enlem ve boylam değerlerinin ortalaması. Sonra diğer her bir il için enlem ve boylam değerlerinin ortalamasına ihtiyacım var. Daha doğrusu bu değerleri içeren ayrı bir veri setine ihtiyacım var. Şimdi onu nasıl elde edeceğimize bakalım. Bunun için T R bir Y üç isimli bir veri seti oluşturuyoruz. Az önceki veri setimizi alıyoruz. L üç ve name bir değişkenlerine dayalı olarak grupluyoruz. Yani şu iki değişkene dayalı olarak. Bu gruplama işleminden sonra basit bir şekilde summarize fonksiyonuyla x bir değişkeni adında e, oradaki x isim değişkeni boylam değerlerinin ortalamasını ve enlem değerlerinin ortalamasını alıyorum. Bu şekilde elde edeceğim veri seti bu değerlerin ortalamasını içerecek ve e, aynı zamanda il isimlerini içerebilecek. Bu şekilde ilişkilendirebileceğim. Sonuca bakalım. Şimdi elde ettiğimiz T R bir üç isim değişken hem il isimlerini içeriyor hem de enlem boylam değerlerini içeriyor ve seksen bir tane, çünkü ortalamaları alınmış her bir il için enlem boylam değerlerinin. Bunu dikkate alarak az önceki, önceki videolarda olduğu gibi harita üzerine ben e, il isimlerini ekleyebilirim. Şimdi yapacağımız işlem basit. E, T R bir Y iki, yani az önceki veri setini aldık. Çünkü burada iki yüz altmış bir bin satırlı veri seti için biz grafiğin, yani haritamızı çizdireceğiz. Sonrasında estetik katmanı L üçe göre renklendirme yapıyoruz. Ee, Geom poligon fonksiyon grafiği çizdiriyoruz. Ee, koordinatları e, adjust ediyoruz, yani düzenliyoruz. Temaları ve e, paletleri seçiyoruz. E, Legend'ın konumunu belirliyoruz ve Geom Text katmanıyla yeni bir geometri katmanı ekleyerek şimdi T R bir Y üç, yani yeni oluşturduğumuz veri seti içerisinden x bir yani boylam değerlerinin ortalaması ve x iki enlem değerlerinin ortalamalarını alıyoruz, bu iki değeri. Akabinde name bir değişkenine göre etiketlemesini istiyoruz. Yani şuraya göre.
Şimdi bunları seçip sonucuna bakalım. Gördüğünüz gibi enlem ve boylam değerlerinin ortalamasını aldığımız için ilgili yerlere etiketleri, e, isimleri e, ekledi. İleriki videolarda başka değişkenleri ekleyip harita üzerinde görselleştirmelere devam edeceğiz.